وَالرَّجْمُ hakkun. Recim taşlanmak haktır. Kimle alakalıdır bu recim hükmü? Zina yapan erkek, evli erkek ve zina yapan evli kadın hakkında. Şimdi asıl zaten bugünkü meselemiz bu meselenin üzerine odaklanacak dersimiz inşallah. Recim nedir? Nasıl meşru kılınmış? Bunun Allah'ın kitabından mı yoksa Resulünün sünnetinden mi delili var? Bu noktada hangi bidat taifeler ortaya çıkmış ve bunu inkar etmişler? Ondan bahsedeceğiz. Tarihte recimi ilk inkar eden insanlar haricilerdi. Aynı şekilde mutezileler de onlara muvaffakat edip dediler ki recim diye bir şey yoktur dediler. Sadece zina yapan kişiye sopa vurulur dediler. Neden böyle yaptılar? Hakimin Müstedrek'inde rivayet ettiği hadiste olduğu gibi Ali radıyallahu anhu İbn Abbas'ı haricilerle konuşmaya gönderdiği zaman dedi ki onlarla Resulünün sünnetiyle mücadele et dedi. Çünkü onlar sünnetten cahildirler dedi. Onlara sünnetten deliller getir, onlar sünneti bilmezler. O yüzden böyle bazı şeyleri inkar ediyorlar dedi. Bu da bu rivayette de görüldüğü gibi hariciler sünnet noktasında eksiktiler. Tıpkı Mutezile'nin, akılcı taifenin olduğu gibi. O yüzden dediler ki recim dediler yoktur dediler, taşlanmak. Halbuki recim hem İncil'de var olan hem Tevrat'ta var olan bir hükümdür. En basit Maide suresi 44. ayetin tefsirinde, tefsir kitaplarında zikredildiği gibi neden indi bu ayet? Yahudilerden bir taife racih olan görüşü zikrediyorum. 5-6 tane nuzul sebebi var ama meseleyi değiştirmez, alınacak ibreti değiştirmez bu. Ne yapmışlardı? Aralarından bir fakir zina yaptığı zaman evliyse öldürüyorlardı. Eğer zenginse yüzünü boyayıp eşeğe bindirip insanlar arasında gezdiriyorlardı. Daha sonra bu mesele gelip Resulullah'a sorulduğu zaman, Yahudiler aralarında ihtilaf ettiği zaman o sırada Abdullah İbni Selam yalan söylüyorsunuz dedi. Tevrat'ı getirin dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tevrat'ı okudu Yahudiler. Recim ayetin üzerini kapatmıştı Yahudi. Abdullah İbni Selam dedi elini kaldır oradan. Elini kaldırdı, baktılar ki elini kapattığı yerde recim ayeti vardı. Allah zina yapan evli erkekle zina yapan evli kadının recim edilmesini emretmişti. Dikkat edilirse onlar sadece bir hükmü tebdil ediyorlar. Yani hükümleri ortadan kaldırmıyorlar. Ama Allah subhanahu ve teala onlar hakkında وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ ayetini indirdi. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar kafirlerin ta kendileridir ayetini. Düşünün ki bugün tamamıyla Allah'ın şeriatını ortadan kaldıran, kendi kanunlarını koyanlar vallahi ya kıyas edilemeyecek kadar kıyasıl ma'al farıktır. İkisi de birbirinden ayrı ayrı kadiyelerdir. Peki nasıl o zaman biz buna iman ediyoruz, recime iman ediyoruz da peki nasıl bu sabit, bizim yanımızda nasıl sabitleşmiş? Şunu çok iyi bileceğiz. Kur'an-ı Kerim, bugün okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in bir ayetini dahi biri inkar etse nedir? Kafirdir.
Bu Kur'an-ı Kerim nasıl toplandı? Sahabenin şahitliğinde toplandı. Her ayet iki sahabenin şahitliğiyle yazıldı. Peki bu elimizdeki Kur'an tek Kur'an mı? Bize ulaşan tek Kur'an ama farklı farklı sahabelerin bazı ayetlerde farklı lafızların olduğunu zikrettiklerini biz görebiliyoruz. Örneklerle anlatacağım ne demek istediğimi anlayasınız diye. Çünkü bugün bir takım insanlar ne diyorlar? Ya diyorlar işte recim diyorlar, tamam Buhari Müslim'de hadis var da onlar ahad haber. Ahad haberi biz hüccet kabul etmiyoruz diyorlar. Aslında Kur'an ahad haberdir. Çünkü her biri iki tane sahabenin şahitliğinde yazılmıştır. İki sahabenin rivayet ettiği şey de ahad haberdir. Ama daha sonra nesilden nesile aktarılınca ne olmuştur bu? Mütevatir olmuştur. Başta ahadken daha sonra da mütevatir olmuştur. Ve o dönemde Osman radıyallahu anhu neden bütün Kur'anları toplatıp bir tane mushaf yaptı ve birer tane valilere gönderdi? Daha sonra bastı bunu. Çünkü insanlar birbirini tekfir etmeye başladılar. Sen Allah'ın kitabını yalanlıyorsun, sen Allah'ın kitabını yalanlıyorsun diye birbirlerini tekfir etmeye başlayınca bu ihtilafın önüne geçmek için Osman radıyallahu anhu mushafı toplattı. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İmam Ahmed'in Müsned'inde ve Tirmizi'nin de Ebu Hureyre'den merfu olarak zikrettiği hadiste diyor ki Unzilel Kur'anu ala seb'ati ahruf, Kur'an 7 harf üzere indirilmiştir. Kur'an 7 harf üzere indirilmiştir. Cibril peygambere 7 şekilde farklı farklı kıraatler vardır. Varş kıraati vardır, işte bizim okuduğumuz kıraat vardır, başka kıraatlar vardır. Şu anda mesela mushaflarda tek tip kıraat okunuyor. Neden? İnsanlar anlamadığı için, yani çok fazla ilmi derinlikleri olmadıkları için insanları alimler bu ihtilafın içine sokmamışlar. Ama Kur'an 7 harf üzere indirilmiş. Bu da neden kaynaklanıyor? Çünkü Arapların lehçe farklılıkları vardı. Allah ne diyor ayette? İbrahim suresi 4. ayette وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ اِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ. Biz hiçbir peygamber göndermedik ki kavminin diliyle gönderdik onu. Ancak kavminin diliyle insanlara Allah'ın vahyini götürdü. Peki peygamberin dili neydi? Arapçaydı. O zaman da Arapçanın farklı lehçeleri vardı. Hicaz lehçesi, Yemen lehçesi, işte Kureyş lehçesi, farklı farklı lehçeler vardı. O yüzden Kur'an'ın bazı ayetlerinde kıraat farklılıkları ortaya çıktı. Mesela örnek, her gün okuduğumuz Fatiha suresi. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin. Bakın biz Maliki yevmiddin diye okuyoruz ama bütün mushaflarda Meliki yevmiddin diye yazar. Bütün mushaflarda Meliki yevmiddin yazar. Mimden sonra uzatma harfi elif yoktur. Neden? Burada sahabeden iki tane rivayet gelmiştir. Birinde Meliki yevmiddin okumuştur. Birisinde Maliki yevmiddin okumuştur. Ulema da bu ihtilafın önüne geçmek için Melik yazmışlardır, Malik okumuşlardır. İki kıraatı bir araya getirmişlerdir. İki kıraatı toplamışlardır. Veya Nisa suresi 40. ayette وَيُدْعِفْهَا Arttırır diyor. Vallahi yudaifuha, Allah onu arttırır manasında. Yudaifha, yudaifha. Üçü de ayrı ayrı kıraattır. Üçünün de harekeleri farklıdır. Ve sahabeden bu üç şekilde kıraat da nakledilmiştir bize kadar. Bu neyi gösteriyor? Yani bu laf, Kur'an'ın lafızları, Kur'an'ın ayetleri inkar edildiğinde nasıl adam kafir oluyorsa, eğer bir şey de hadisle sabitse ve bu hadis de mütevatir derecedeyse, mütevatir boyutta ise bunun inkarı da küfürdür. Eğer derseler ki bunlar ahad haberdir, hadislerde varid olan, onu inkar eden kafir olmaz ama Kur'an'ı inkar eden kafir olur. O zaman kendi sözlerini bozmuş olurlar, tenakut içerisinde olurlar. Başka örnekler mi? Allah'ın kitabından gene bunlar her türlü getirilebilir. Bunlar başlıcaları. Mesela kıraatte fazlalık olan. Şimdi Zeyd İbni Sabit'in kıraatı var, İbni Mesud'un kıraatı var. Birkaç sahabeye verilmiş Kur'an'ı toplama görevi. Mesela bir ayet var. Allah diyor ki وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا اَيْمَانَهُمَا. Allah diyor ki hırsız erkek ve hırsız kadının ellerini kesin diyor. Bir sahabe işte bu fazlalığı getiriyor. Eymanihime, sağlarını kesin diyor. Halbuki ayette bu geçmiyor. Şu an elimizde mevcut olan mushaflarda bu kelime yok. Ama İbn Mesud'un kıraatında, başka sahabelerin kıraatında sağ ellerini kesin fazlalığı var. Yani o onların rivayet ettiği şekilde böyle. Ama ulema ne demişler? Zaten bu kıraatlerin ihtilaflı olması, kıraatlerdeki o ufak farklılıklar ne yapmaz? Hükmü değiştirmez. Zaten Resulullah'ın tatbiki de nedir? Önce sağ eli kesmektir, öyle değil mi? Resulullah hırsızlık yapanların önce sağ elini kesmiştir. Sonra bir daha yaparsalar sol elini kesmiştir. Sağdan başlamıştır. O yüzden İbn Mesud'dan gelen bu eymanihime, yani sağ ellerinden başlayın ayeti böyle okuması gene çıkan hükmün değişmesine sebep olmamaktadır. İşte Recm ayeti de Buhari ve Müslim'in yaptığı rivayetlerde olduğu gibi sabittir. İmam Malik Muvatta'da hudud kitabı var. Malik ilk hadis kitabını yazan alimdir. Allah ona rahmet etsin. İmam Malik Darül Hicre'nin imamı, Medine'nin imamı İmam Malik ayeti şöyle rivayet ediyor. Eşşeyhu ve şeyhatu izâ zeniye fercemuhuma. Evli yani burada yaşlı erkek ve yaşlı kadından kasıt, evli erkek ve evli kadın zina yapar ise onları taşlayın. Nekalen minal, elbette nekalen minallah vallahu azizun hakim. Allah azizdir, hakimdir. Allah'ın onlara hükmü budur. Allah subhanahu teala beyan etmiştir. Bu ayeti de İmam Malik Muvattası'nda Hudud kitabında rivayet etmiş. Aynı şekilde İbn-i Mace Hudud kitabında hadlerin babında gene bu ayeti zikretmiş. İmam Ahmed Müsned'inde bu ayeti rivayet etmişler ittifakla. Gene Buhari Hudud kitabında bundan bahsetmiştir. Neden? Kur'an'da nasih ve mensuh denen bir şey var. Nedir? Ayette ne diyordu Allah subhanahu teala? مَا نَنْسَخْ مِنْ آيَةٍ اَوْ نُنْسِهَا مَا نَنْسَخْ مِنْ آيَةٍ اَوْ نُنْسِهَا نَأْتِ بِخَيْرٍ مِنْهَا اَوْ مِثْلِهَا. Biz hiçbir ayeti neshetmeyelim, kaldırmayalım ki ne yaparız? Yerine ya mislini ya da daha güzelini getiririz diyor Allah Subhanahu Teala. Öyle değil mi? Şimdi Nisa suresinde biz bir ayet okuyoruz. Nedir o ayet? Hükmü nesh olunmuş bir ayettir aslında ama yazıdan nesh olunmamıştır. Biz onu hala okuyoruz. Allah Subhanahu Teala diyor ki kadınlarınızdan zina yaptığını görürseniz onları ne yapın? Evlerinde ölüm kendilerini buluncaya kadar tutun ya da Allah onlara bir yol gösterinceye kadar evlerinde beklesinler diyor. Bu ayet hangi ayetle nesh olundu? Sopa vurun ayetiyle nesh olundu. Ama biz bu ayeti hala okuyoruz. Hükmü kalkmasına rağmen biz bu ayeti hala ne yapıyoruz? Okuyoruz. Çünkü bu kitabeden nesh olunmadı. Ne nesh olundu bunun? Hükmü nesh olundu. Recim ayeti ise kitabeden nesh olunmuştur. Ama hükmü ise nedir? Bakidir, kalıcıdır. O yüzden recim bununla sabittir. Bu ehli sünnetin, İslam ehlinin icma ile, tevatür ile kabul ettiği meseledir. Yahudi Hristiyanlar dahi zina yapan evlinin ve evli erkek ve kadının recmedileceğine, taşlanacağına icma etmişlerdir. Bırakın İslam ümmetinin icmasını. O yüzden mesele önemlidir. Benim hani bu meseleyi bu kadar tafsilata, yani çünkü ben Arapça bazı şeylerden bahsediyorum, bazı usullerden. Bunlar ağır meseleler. Neden zikrediyorum? Çünkü bugün çok ciddi bir problem var. Bugün ciddi bir sıkıntı, hastalık, hadis inkarcılığı, hadise karşı durmak, işte bazı tevatür derecesinde haberleri inkar etmek gibi heva ehlinin, bidat ehlinin pislikleri ortalıklarda dolaşıyor. Kendini tevhide nispet eden, kendini işte İslam'a nispet eden, demokrasi inkar ettiğini söyleyen birçok insan bakıyorsunuz recmi inkar ediyorlar. Bakıyorsunuz Buhari Müslim'de 300 tane uydurma hadis vardır diyorlar. Buhari Müslim'de 300 tane uydurma hadis şüphesini getiren adam İslam'a şüphe getirmiştir. Allah'ın kitabına şüphe getirmiştir. Çünkü o hadisleri rivayet eden sahabe Allah'ın kitabını da rivayet etmiştir. Allah'ın kitabını da cem edip toplamıştır. Eğer sahabenin aktardığı hadisler şüpheliyse haşa Kur'an da onların zannına göre haşa haşa şüphelidir. Çünkü aynı sahabe cem etmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu kitabe yapıp kitap haline getirmemiştir. Hatta Kur'an kitabe haline getirileceği zaman Ebu Bekir radıyallahu anhu sahabeleri topladı. Caiz midir diye ilmi münazarada bulundular. Acaba bu bidat olur mu olmaz mı diye. Bu peygamberin kınadığı bidat mıdır değil midir diye oturdu konuştular. En son sahabe icma ettiler ki bu bidat olmaz. Bu kastedilen bidat değildir. Peygamberin hadislerde kastettiği, çünkü ibadet kısmı değildir. Bu muamelattan bir kısımdır. Sonuçta usulül fıkıh, usulül hadis, bu kitapları yazan alimlerin hiçbirisi de sahabenin böyle bir kitap yazdığını söylemiyorlar bize. Sahabenin böyle kitapları yok. Onlar ne yapıyorlardı ilmi?
Hocadan talebeye aktarıyorlardı. Ama cahilliğin artması, ilmin kalkması, insanların ilme ulaşma imkanlarının azalması, insanların uzak beldelerde yaşaması nedeniyle alimler ne yaptılar? Kitaplar telif ettiler, usuller yazdılar. Bunlar da sonuç itibariyle lügat manasıyla bidat da öyle değil mi? Lügat manasıyla. Çünkü bunlar ibadetin çeşitleri değil. İbadetin çeşitlerinde gene bidat kınanmıştır, mez'umdur. Evet. O yüzden dedi ki ehli sünnetin inandığı esaslardan bir tanesi de recmin hak olması meselesidir. Recmi bugün inkar eden insanlar bizim katımızda, bizim peygamberden öğrendiğimiz dine göre Müslüman değildirler. İstedikleri kadar demokrasi küfürdür desinler.